Artık senin için ölmek yaşamaktan daha güzeldir belki, belki ölüm yaşamaktan daha az acı vericidir, belki artık hayatın değeri gerçekten de beş para etmezdir. Çünkü yaşadığın zorluklar öylesine ağır gelmeye başlamıştır ki omuzlarında derman kalmamıştır, üstelik kime el uzatsan elin havada kalmıştır ve kimden yardım istesen cevapsız kalmıştır. Öyle bir duruma düşmüşsündür ki en yakınındakiler bile seni anlamamıştır, dost bildiklerin düşmanlık taslamıştır. Perişan olmaktan o kadar çok ağlamışsındır ve o kadar çok üzülmüşsündür ki yüreğin kalbin paramparça olmuştur. Göğsün daralırken aklındaki düşünceler uykularını çalmıştır ve zehir zemberek olmuştur geçen günler. Hatta artık yalandan gülecek halin bile kalmamıştır. Mutluluk kelimesi bile artık senin için yabancıdır. Çıkış kapısı arıyorsundur ama yangının ortasında sıkışıp kalmış gibi bir türlü o kapıyı bulamamışsındır ve her gün eriyip gitmektesindir. Oysa mutluluk tam dibindedir, ayaklarının ucunda, gözün önündedir ama fark edememişsindir çünkü hangi yöne baksak, hangi kitabı açsak, hangi programı izlesek her yerde herkes mutluluğun formülünü veriyor. Ama aslında bütün yöntemler yanlış, çünkü mutluluk tek bir şeyden ibaret değil ki tek bir formülle çözülebilsin. Kimine göre mutluluk seveceği ve sevileceği birini bulmaktır, kimine göre mutluluk zengin olmaktır, kimine göre mutluluk sınavlardan iyi not almaktır, kimine göre mutluluk evlat sahibi olmaktır. Yani esasında herkes için mutluluk farklıdır fakat insanlar mutluluğu çok fazla ağızlarına sakız yaptıkları için aslında bizim gerçek mutluluğu görmemize de mani olmuşlardır. İşte bak, mutluluk burada, aç avuçlarını ve yakala, aç yüreğini ağzına kadar doldur, üstelik bedavaya hem de hiçbir zahmete girmeden ve yorulmadan parmaklarının ucunda. Mutluluğun tek bir şifresi var aslında, sabır ve şükür. Önce eline bir tesbih alıp otur bir köşeye ve saymaya başla sahip olduğun nimetleri, sağlığın, aklın, araban, anne baban, ailen, işin, sokakta kalmayışın, bir parça ekmeğin, birileri tarafından katliama uğramayışın ve daha sonsuza kadar sayamayacağın birçok şey. Sonra tesbihini çekerken sabır et, namaz kılıp dua et ve de ki, Allah'ım ben her şeyi sana bıraktım, ne olacaksa senden olsun, sen en iyisini bilirsin de. Ama en önemlisi de unutma ki insan büyük amaçlar peşinde değil de küçük şeylerin peşinde olursa üzülmeye hep mahkumdur. O yüzden bu dünyayı bırakıp asıl gerçek dünyayı, yani cenneti dert edin.
Bırak bankaya borcun olsun ama namaz borcun olmasın, bırak yalnız yaşa ama sapıkça yaşama, bırak zor işlerde hamal olarak çalış ama haram işlerle uğraşma. Derdin ahiret olursa bu dünyadaki en acı yük bile canını sıkılmaz hiçbir zaman. Bugüne kadar her yolu denedin, gel bu kez de bu yolu dene, mutlu olacağının garantisi var Allah izniyle.